Merhaba arkadaşlar, Tarotsel kanalına hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi açılımı yapıyoruz. Haydi bakalım aklınızdaki kişilerin bugün enerjilerinde ne varmış bir bakalım. Bir imparatoriçe enerjisi, ikilemler çıkmasa şaşırırdım ve bir değnek dokuzlusu. Arkadaşlar bu kişinin enerjisi bereket enerjisinde, evet, bir bereketlik, bolluk içerisinde olabilir. Fakat yine de hayatından memnun değil. E, gelgitleri var. Geçmişte yaşadığı olaylar onun konfor alanından çıkmasına engel oluyor ve bulunduğu ortamda ne yazık ki kalmasına sebep oluyor. Eğer size karşı bir adım atmıyorsa sebebi geçmişte yaşadığı hayal kırıklıkları olabilir. Ee, şimdi şuna bakalım arkadaşlarım. Bugün sizi kalbinden nasıl geçirmiş bu kişi? Bugün sizi kalbinden nasıl geçirmiş bir bakalım, bakalım. Kader çarkı, güç, değnek dokuzlusu, yine geldi bakın enerjisinde de çıkmıştı. Mahkeme ve kılıç kralı. Şimdi arkadaşlar bu kişi kaderinde sizin var olduğunuzun farkında. Bu ilişkiyi güçlü bir şekilde ileriye taşımak istiyor. Fakat ne yazık ki dediğim gibi, az önce de dediğim gibi kendi konfor alanından çıkamıyor bir türlü. Geçmişte aldığı yaralar onun elini kolunu bağlıyor arkadaşlar. Geçmişte ne yaşadıysa bu kişi tekrar bunları yaşamamak için o konfor alanını terk etmiyor. Fakat bir uyanışa geçecek. Bir uyanışa geçecek ve o uyanış ne olacak biliyor musunuz? Ben gerçek aşkın ne olduğunu anladım uyanışı olacak. Şimdi Kılıç Kralı'yla evet bir analitik düşünce içerisinde, bir mantık düşüncesi içerisinde olabilir. E, duygularını saklamayı tercih ediyor olabilir. Ama mantıklı ve akıllı bir şekilde bunu düşündüğünde bunun yanlış olduğunu fark edecek arkadaşlar. Bu kişi bir güce geliyor, içindeki gücü dengeliyor, o bencil egoist taraflarını törpülemesi gerektiğini biliyor. Artık saklandığı yerden çıkması gerektiğine uyanmış ve sizinle mantık enerjisi çalıştırarak bir yere varamayacağını da anlamış. Kalbinde bunları yaşamış. Peki bakalım aklında ve zihninde sizi nasıl düşünmüş? Geceleri uyuyamıyorum diyor. Kederden, kederden. Bir ermiş kartı çok güzel. Bir imparator enerjisi.
Bir kupa şövalyesi. En sevdiğim kartlardan biridir. Neden bilmem. Ve bir tılsım şövalyesi arkadaşlarım. Bakın. Hem duygu hem sağlam ve kalıcılık. Şimdi arkadaşlarım, bu kişi yaptıklarından dolayı, söyleyemediklerinden dolayı, sizi kırdığından dolayı geceleri kabuslar görüyor, uyuyamıyor olabilir. Ve bu da onun içe dönmesine sebep olmuş. Çünkü yanlış yaptığının farkında. Bakın, bu aklınızdaki kişi merhametli, vicdanlı bir birisi, bir kişi. E, toprak grubundan ve ateş grubundan olabilir. E, boğa, başak, ondan sonra aslan, e, koç. E, bu kişi bakın arkadaşlar, içine dönmüş. Yani bu kişi e, tek başınalık değil de bir yalnızlık içerisinde. Şimdi tek başına olsa yanında kimse olmaz. Etrafında insanlar var fakat bu kişi içine çekilip biraz daha yalnızlığa odaklamış kendisini. Kalbine dönmüş, kalbine sormuş. Demiş ki ya ben ne istiyorum bu ilişkiden? Bu ilişkiden istediği şu arkadaşlar. İçine dönüp sorduğunda senin emek vermen lazım bu ilişki için. Ve bu ilişkiye emek verip güçlü bir şekilde bu ilişkiyi başlatman lazım. Duygularını sunup somut bir adım yapmak zorundasın. Dürüstçe gitmek zorundasın. Bunun başka yolu yok demiş zihninde. Peki bakalım ruhunda sizi nasıl hissetmiş ruhunda? Ruh özlem dolu. Zaten bir ruhsal bağlantı içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Kupa altılısı biraz böyle ruhsal bağlantılardan bahseder. Belki geçmiş hayatlardan birbirinizi tanıyor olabilirsiniz. E, kupa altısı çok büyük özlem kartıdır. Sizinle yaşadığı günleri düşünüp düşünüp iç çekiyor olabilir bu kişi. Tılsım prensi. Benim bir şeyleri açığa kavuşturmam lazım. Gidip açığa kavuşturmam lazım. Kupa dokuzlusu. <clears throat> Kupa prensi. Bakın kupalardan gidiyor. Ve bir kupa sekizlisi. Ruhu ne diyor biliyor musunuz? Ben onu çok özlüyorum. Somutça gidip ona bir şeyler sunup bir çözüm bulmam lazım biliyorum. Ben ondan duygularımı gizledim. Ne kadar ben ona gidip onunla barışmak istesem de, bu benim dileğim olsa da <clears throat> ben ona bir türlü duygularımı sunamadım. Onunla barışmak istiyorum. Küs olanlarınız varsa arkadaşlar bir barışma geliyor. Müjdemi isterim. Ee, bu kişi bakın arkadaşlar kupa sekizlisi kartında bir geri e, Duyguları geride bırakıp bir gitmek vardır. Bu gitmek bir ayrılış da olabilir. Konfor alanını terk edip yeni bir başlangıca doğru yürümek de olabilir. Şimdi bu kişi size barış sunmaya geliyor. Önceki kartı bakın. Barış kartı sunuyor, görüyor musunuz? Bunu sunmak için de bulunduğu ortamı terk etmesi lazım. Evet, konforu yerinde, rahatı yerinde, her şeyi tam olabilir ama bir tek siz eksiksiniz. Ve bu eksikliği kapatmak için de size bir şekilde gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bu kişi sizden ayrıldığında severek ayrılmış olabilir. Ama şu an diyor ki benim dileğim onunla barışmak. Yani size bir geri dönüş olacak. Peki o geldiğinde siz nasıl davranmalısınız? Bir de buna bakalım. Arkadaşlarım, siz bayağı eliniz kolunuz bağlı bir şekilde oturuyorsunuz. Duygularınızı netçe yaşayamamak sizi mahvediyor. Bakın, Joker'in üstüne ölüm. Siz bir metamorfozdan geçiyorsunuz. Amacınız duygusal tamamlanma yaşamak. Ve şeytan kartı geldi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bazı aşklar vardır. Hem duygu, hem tutku, hem çekim, hem ya böyle her şeyin tamamlandığı, o dört elementin birbiriyle mükemmel uyumlandığı bir aşk vardır ya. İşte siz o aşkın içerisindesiniz şu an. Ee, bu kişi sizi üzmüş, sizin elinizi kolunuzu bağlamış, siz duygularınızı söyleyemez hale gelmişsiniz ve içinizde öyle bir yer etmiş ki bu. Ama artık bu bitiyor arkadaşlar. Siz öyle güzel bir başlangıca adım atacaksınız ki, çünkü bir şeyler değişiyor artık hayatınızda. Siz kupa onlusuyla duygusal anlamda tamamlanıp şeytan kartıyla da bağımlılıklarınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Yani bu, bu ilişki de olur, geçmişten getirdiğiniz karmalarınız da olur, geçmişteki bağımlılıklarınız da olur, bilmiyorum. Fakat bunun yanı sıra bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Siz duyguların ve arzuların olduğu bir aşkla tamamlanmak istiyorsunuz. E, buradan ben bunu görüyorum ama sizin için yeni başlangıçlar var. E, artık o mutsuz durumdan çıkma hali var. Gözünüz aydın diyorum. Bu şeytan kartının üzerine bir kart daha seçeyim. Ne anlatmak ister bize büyücü? Artık diyor kötü ne varsa, sizin hayatınızda sizi üzen ne varsa onu temizlemek tamamen sizin elinizde ve ilahi de yanınızda diyor bir kartıyla. Siz her şeyi temizleyebilecek bir sürece geçiyorsunuz arkadaşlarım. Ee, bu büyücü ve şeytan kartı yan yana gelince kötü etkilerden de bahseder. Büyü, blokaj gibi. Ee, onlara hiç girmek istemiyorum. Eğer böyle bir şeylerin olduğunu düşünüyorsanız lütfen Nas Felak, Ayetel Kürsi gibi e, duaları etmeyi unutmayın. Aklınızdaki kişi ve kendiniz için.
Ama biz hayra yoralım arkadaşlarım. Siz üzerinizdeki negatifliklerden kurtulacaksınız şeklinde yoralım burayı. Peki, olası gelecek için ne söyler kartlarımız, bir de ona bakalım. Kupa yedilisi. Hayaller, kafa karışıklıkları ve kupa ikilisi. En sevdiğim. Ve değnek şövalyesi, değnek kralı ve değnek sekizlisi. Ee, şimdi arkadaşlar bu kartta sanıyorum değnek sekizlisini yanlış resmetmişler. Değnek yedilisi ve sekizlisinin e, resmedilişini karıştırmış gibi olabilirler. Ama biz değnek sekizlisi geldiği için güzel haberleşme olarak alalım. Yazanı baz alalım, resmi değil. Şimdi arkadaşlarım bir süre daha bu kafa karışıklığı devam edecek. Bir süre daha edecek. Bir karar verememe aşaması ama sonrasında öyle güzel bir karar verilecek ki gerçek aşk kazanacak. Gerçek aşk kazanacak ve yüz yüze bir kutlama, yüz yüze bir görüşme isteği olabilir. Değnek şövalyesiyle geldiğinde yine böyle on-off bir ilişki başlangıcı gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Fakat ardından gelen değnek kralı duyguların aslında nasıl güçlendiğini, nasıl daha dürüst bir duygular içerisinde olduğunu gösteriyor aklınızdaki kişinin. Fakat değnek sekizlisiyle birlikte de bunun çok kısa bir sürede değişime uğrayacağını, yani şövalyeden krala evrileceğini görüyorum ve çok güzel haberler sizi bekliyor arkadaşlar. Umarım hayatınızda güzel gelişmeler olur. Peki kartlar bize üç kart seçeceğim. Ne söylemek ister? Biz neyi bilip neyi görelim? Değnek ası, çok güzel bir başlangıç. İmparatoriçe, bu başlangıçla birlikte gelen bolluk, bereket ve tılsım beşlisi. Arkadaşlar, e, bu tılsım beşlisi neden çıktı derseniz İmparatoriçe kartının ardından bakın, e, kartlar şunu söylüyor. Yokluğunu çektiğin ne varsa yeni başlangıçla bolluk, bereket sana gelecek. Değnek asında şey vardır. Ben seninle başlamak istiyorum, evet. Seninle başlamak ateşe yürümek gibi. Kalıcı olması için emek sarf etmeniz gerekecek. İmparatoriçe enerjisiyle de bunu yapacağınızı düşünüyorum ben arkadaşlar. Ee, bu tılsım beşlisine bir kart daha çekelim. Neyin yokluğu bu arkadaşım? Kılıç şövalyesi. İletişimsizliğin yoksunluğunu bir şekilde yeni başlangıçlarla telafi edip bolluk bereket enerjisine geçiyorsunuz arkadaşlar. Öfkeniz, kibriniz, ne varsa hepsi bitecek. Çok güzel başlangıçlarınız olsun umarım. Lütfen yorumlara yazın uyumlandıysanız arkadaşlarım. Ee, biliyorsunuz bu yeni bir kanal. Ben de yeni bir kolektif oluşturmaya çalışıyorum. Bakmamı istediğiniz sorular varsa onları e, yorumlara bırakabilirsiniz. Ben de ona göre bir açılım yaparım.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.